Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Nansen Mülteci Ödülü kimin hakkıydı? Almanya'yı on altı yıl yöneten Angela Merkel'e Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği tarafından Nansen Mülteci Ödülü verildi. Merkel, iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında mülteci krizinin yaşandığı dönemde bir nokta iki milyondan fazla mülteci ve sığınmacıyı ülkeye kabul ettiği için Nansen Mülteci Ödülü'ne layık görüldü. İsviçre'nin Cenevre kentinde yapılan ödül töreninde konuşan Merkel, benim görüşüme göre bu onuru öncelikle o zamanlar işe başlayan ve durumu yönettiğimiz, başardığımız için teşekkür etmemiz gereken sayısız insana borçluyuz dedi. Ülkelerinden uzağa gitmek istemeyen çok sayıda mülteciye Türkiye'nin ev sahipliği yaptığını söyleyen Merkel, Türkiye Orta Doğu'dan üç nokta sekiz milyon mülteciyi ağırladı dedi. Türkiye'nin mülteci krizinde Almanya'dan daha büyük bir yükü üstlendiğini söyleyen Merkel, mültecilerin ülkelerine güvenli bir şekilde dönebilmeleri için sürdürülebilir çözümler bulunması gerektiğine de değindi. Gerçekse şudur: Tayyip Erdoğan, Suriyelileri Türkiye'de tutmak için Merkel'le anlaşmasa hemen hepsi Avrupa'ya giderdi. Merkel, Nansen ödülünü kabul etti ama konuşmasında bu ödülün aslında Tayyip Erdoğan'a verilmesi gerektiğini ifade etmiş oldu. Türkiye'ye sürülenlerin sayısı ise Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın verilerine göre on üç milyondur. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ise konuyla ilgili son olarak şu bilgileri paylaştı. Türkiye'deki toplam Suriyeli kardeşimiz, yani geçici koruma altında olarak nitelendirdiğimiz Suriye'deki iç karışıklıktan dolayı Türkiye'ye gelen ve geçici koruma altında bulunan üç milyon altı yüz kırk altı bin iki yüz yetmiş sekiz. Açık açık söyleyeyim, on milyon değil, on beş milyon değil, yirmi milyon değil, yirmi beş milyon değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ciddi bir devlettir. Belgesini, yazısını ortaya koyabilen bir devlettir. Peki adına ödül verilen Nansen kimdir? Ne yapmıştır da adına mülteci ödülü düzenlenmiştir? Ankara Üniversitesi Türk İnkılap Tarihi Enstitüsü'nde yıllardır görev yapan Profesör Doktor Necdet Aysal'ın doçentken yazdığı Türk-Rum Nüfus Mübadelesi, Ortodoksların Anadolu'dan Zorunlu Göçü başlıklı makalesinden özetle nakledeyim. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihli Mudanya Ateşkes Antlaşması sonrasında başlayan Lozan Barış Görüşmelerinde Türkiye ile Yunanistan arasında otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Yunan ve Türk halklarının mübadelesine ilişkin sözleşme ve protokol imzalanmıştır.
Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan önce İzmir ve çevresinden üç yüz bin, sonrasında ise Doğu Trakya ve İstanbul'dan elli bin civarındaki Rum'un Yunanistan'a göç etmek zorunda kaldığı görülmektedir. Yunanistan bu büyük göç dalgasında yer sorunuyla karşı karşıya kalmış ve bu sıkıntılı konuyu Milletler Cemiyeti'ne götürmüştür. Cemiyet, Türk-Yunan göçmenleri sorununa çözüm bulması için Norveçli doktor Fridtjof Nansen'i görevlendirmiştir. Doktor Nansen göreve başlar başlamaz yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal Paşa ile yazışmalar gerçekleştirmiş ve on iki Ekim'de İstanbul'a gelerek Ankara Hükümeti temsilcisi Hamit Hasancan Bey ile görüşmeler yapmış, mübadele için önerilerde bulunmuştur. Görüşmeler Lozan'da da devam etmiştir. Mübadele Sözleşmesi ve protokolü otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanmış, yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte T B M M'de onaylanmıştır. Soru: Suriyeliler ve Afgan askerleri hangi anlaşmaya göre Türkiye'ye gönderilmiştir? Cevap: Ortada resmi bir anlaşma yok ama gizli bir anlaşma olduğu kesin. Yoksa milyonlarca insan mayından temizlenmiş Suriye ve İran sınırlarından yürüyerek Türkiye'ye gelebilir miydi? Nansen resmi bir anlaşmaya öncülük etmişti. Merkel ise geri kabul anlaşmasını Erdoğan'a resmen kabul ettirdiği, sığınmacıları Türkiye'de tuttuğu için Nansen Mülteci Ödülü'ne layık görüldü. Yine de övünmüyor. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.